Hepinize merhaba Menekşelerim. Evet Menekşelerim. Şak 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 şak. Bugün sizlerle beraber Melis Fis'ten Yat Kalk Dua Et'in karaoke'sini yapacağız. Evet arkadaşlar, o, o, o zaman videomuza geçmeden önce son bir hatırlatma yapacağım. Hayat kısa arkadaşlar. Aşırı yakında. beş Eylül arkadaşlar. O yüzden Öykü P K X D Şarkılar kanalına şimdi hemen bu videodan sonra gidip abone oluyorsunuz. Unutmayın bakın. Yazın bir yere. Öykü P K X D Şarkılar kanalına abone olacağım yazın. Sonra unut, unutursanız da sonradan yazın. Tamam mı? Sonradan yapın. Ama unutmayın. Yapmayın. Yapın yani. Tamam mı? Ne, ne olur kanala abone olup bildirimlerini açın. Hemen o zaman dansımızı açıyoruz. Dur bence bu. Hı. Var mı seni benden çok sevecek, bütün nazını çekecek, gece gündüz bekleyecek seni telefonun başında. Ara bul ara bul benim gibisini, hadi durma ara bul. Hmm, yok oğlum sana yar çıkmaz benden başka. Yat kalk dua et sen bana yat kalk dua et sen bana çat diye gidesin bir tutarsa tat tuz kalmaz hayatında. Yat kalk dua et sen bana yat kalk dua et sen bana çat diye gidesin bir tutarsa tat tuz kalmaz hayatında. Hayatında. Bakıyorsun ama görmüyorsun. Gülüyorum diye iğne sanıyorsun. Duyuyorsun ama dinlemiyorsun. Hiç kıymet bilmiyorsun. Ettin beni kul köle kendine, tüm mahalleder bu delinin derdini. Bana uymaz senin bu tarife, ya değiştir hatta ya da vay haline. Yat kalk dua et sen bana yat kalk dua et sen bana çat diye gidesin bir tutarsa tat tuz kalmaz hayatında. Yat kalk dua et sen bana yat kalk dua et sen bana çat diye gidesin bir tutarsa tat tuz kalmaz hayatında. Hayatında. Ara bul ara bul benim gibisini, hadi durma ara bul. Hmm, yok oğlum sana yar çıkmaz benden başka. Yat kalk dua et sen bana yat kalk dua et sen bana çat diye gidesin bir tutarsa tat tuz kalmaz hayatında.
Yat kalk dua et sen bana yat. Kalk dua et sen bana çat. Diye gidesin bir tutarsa tat tuz kalmaz hayatında. Yat kalk dua et sen bana yat. Kalk dua et sen bana çat. Diye gidesin bir tutarsa tat tuz kalmaz hayatında. Bitti arkadaşlar. Nefesim kesildi. <laughs> Neyse merak ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Arkadaşlar hayat kısa çok yakında. Hemen P K X D Şarkılar kanalına gidip abone oluyorsunuz. Hoşçakalın, bay bay.